Merhabalar tekrar. Biz bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'ne denk gelmişken ve Murat Meriç'le beraberken Mersin'de hem konunun içeriğine dair bir hayat hikayesine dair konuşalım hem de Murat'la da bu vesileyle Bergen'in mezarını birlikte ziyaret edelim istedik. Birlikteyiz şimdi.
Evet.
Ulaş, Murat ve ben.
Ya bu bizim zaten aslında artık klasikleşmiş bir ziyaretimiz. Konuk gelse de mezarlığa şey oluyor. Seninle de daha önce gelmiştik, biraz daha ekspres olmuştu.
Evet, evet.
Çünkü bu Mersin mezarlığında aslında bir kadın hikayesinin de gizli olarak var olduğunu, kadına yönelik şiddetin farklı biçimlerinin buradaki bu şiddetin mağdurlarının birlikte yattığı bir mezarlık olması, yani birçok başka özelliğinin yanında böyle de bir özelliği olduğu için. Ama Bergen'in hikayesi, Bergen'le Bergin'i karıştırıp Bergin gibi bir şey yaptım.
İsim söyledin.
<laughs>
Evet.
Ama şey tabii yani karışıyor bir kere her koşulda. Belgin Satılmışer bahsi geçen isim ve Mersin, Adana, Ankara üzerinden İstanbul'a gidiyor. İzmir'e uğruyor arada ve İstanbul'da meşhur oluyor. Biz onu 1980'li yılların başlarında tanıdık. Acıların Kadını olarak tanıdık. Çünkü bir eski koca hikayesi var Bergen'in ve evlendiği andan, hatta öncesinden itibaren çok ciddi bir şiddet hali söz konusu Bergen'in hayatında. Hani bir kurtulma hikayesi aslında Bergen'inki normal şartlarda böyle çok çocuklu bir ailenin şarkı söylemeyi seven kızı diyebiliriz Bergen'e. Ve başta böyle aslında müzik okumak üzere adımlarını atmışken sonradan bambaşka bir yere dönüyor hikaye. Ankara'da okuduğu yıllarda ki orada da aslında aileden gelen bir şiddet söz konusu. Dolayısıyla anneyle birlikte Ankara'ya gidiyorlar. Orada birlikte yaşıyorlar. Okuyor, okurken arkadaşlarının isteği üzerine katıldığı bir doğum gününde şarkı söylüyor Feyman Gece Kulübü'ndeki İlhan Feyman'dır sahibi. Memleketin önemli cazcılarından birisiydi İlhan Feyman. İlhan Feyman'ın dikkatini çekiyor o sırada ve onu konservatuara yönlendiriyor İlhan Feyman. Nitekim gidiyor, kaydoluyor Ankara Devlet Konservatuarı'na, Hacettepe Üniversitesi'nin bünyesinde şu anda çalışmalarını sürdüren konservatuara ama tamamlayamıyor eğitimini. Bu arada Anneyle birlikte bir kısım çalışmalara katılıyor. Çalışmalar derken gece kulübü çalışmaları ve yavaş yavaş adını duyuruyor. İzmir'de bir gazinoda çalışıyor. Ankara'da, Adana'da çeşitli mekanlarda sahne alıyor. Ailenin erkekleri aslında biraz bu işten hoşnutsuz kaldığı için ciddi bir problem çıkıyor. Ve sonrasında Bergen kendi başına yoluna devam ediyor. Ama bu yoluna devam ediş sırasında sürekli bir eski koca figürü var peşinde ki şiddet gördüğü için zaten ayrılıyor. Nitekim 80'li yılların başında 1982 olmalı İzmir'de bir program çıkışında kocası, eski kocası ya da Bergen'in suratına kezzap atıyor. Zaten bizim onu tanımamız hemen arkasından. Dönemin mühim plak şirketlerinden birisi Yaşar Plak adını da analım, Yaşar Kekava'nın sahip olduğu Bergen'le birlikte bir çalışma yapıyor. Art arta pek çok albüm ve bu albümlerden Acıların Kadını ünleniyor. Aslında Acıların Çocuğu, Emrah'ın o dönemde Acıların Çocuğu olarak söylediği şarkı bu. Ve Acıların Kadını ile birlikte Bergen bambaşka bir hatta giriyor. Onun o dönemki fotoğraflarını izleyicilerimiz hatırlarlar ya da bulmak çok güç değil. Bütün kaset kapaklarında yüzünün yaralı kısmı, kezzapla yaralanmış kısmı, gözünün birini kaybediyor çünkü, saçlarıyla kapatılmıştır. Bu Bergen için o dönemde hani tasarlanmamış bir imaj çalışması aslında, çünkü öyle gözükmek istemiyor. Nitekim öyle gören de yok çok yakın çevresi dışında. Neticede böyle bir çalışma başlıyor, arkasından devam ediyor. Ve Bergen dönemin en popüler şarkıcılarından birisi oluyor biraz da yaşadığı hayatın etkisiyle. Aslında Kezzap olayı çok fazla o dönemde ilgi çekmiyor. Çünkü Bergen henüz çok ortalıkta olan bir şarkıcı değil. Ama sonrasında albümlerle desteklenince bu ve adı duyulur olunca, çok satınca albümler bir şekilde Bergen adını herkes duyuyor ve 80'li yıllar dediğimizde aklımıza gelen ilk isimlerden birisi oluyor. Arabesk dediğimizde aklımıza gelen ilk kadın şarkıcılardan birisi Bergen hala.
Evet, ben de onu söyleyeyim.
Ve o dönemde de öyleydi. Hani sonrasında belki daha trajik durumlar yüzünden bu aklımıza geldi ama 1980'li yıllarda da her yerde Bergen vardı yaşadığı dönemde sahiden. Ve Bergen hani halkla iç içe olmayı seviyordu, şarkı söylemeyi çok seviyordu. Böyle büyük kulüpler, büyük gazinolar dışında küçük yerlerde sahne almayı da seviyordu. 1988'den hatırlıyorum ben. Ankara'ya ilk gittiğimde Ankara'da kaldığım yurdun hemen yanında küçücük bir gece kulübü vardı. Pavyon tabir ettiğimiz, daha ziyade erkeklerin ilgi gösterdiği bir mekan. Orada Bergen'le Müslüm Gürses dönüşümlü olarak çıkardı ki ikisi de büyük yıldızdı ve biz çok şaşırırdık bu duruma. Yani nasıl böylesi bir kulüpte Bergen çıkıyor, nasıl böylesi bir kulüpte Müslüm Gürses çıkıyor. Ama sonradan Müslüm Gürses'in de hayatını yavaş yavaş hakim olmaya başlayınca anladım ki aslında hep küçük yerlerde küçük kalabalıklarla hemhal olmayı seven isimler bunlar. Bergen de şarkılarını öyle söylemeyi tercih ediyor. İnsanların gözlerinin içine bakarak ve herkesin gözlerinin tepkisini görerek Müslüm Gürses de öyle. Dolayısıyla hani oradaki düğüm benim için çok çok uzun yıllar sonra çözüldü. İkisinin de hayatını bir şekilde araştırmaya başlayınca. Nitekim ondan çok kısa bir süre sonra aslında 1989 14 Ağustos olmalı. Bergen'i kaybettik. Hayatını kaybetti. Kaybettik de değil aslında, Bergen öldürüldü. Hani bunu açık açık söylemek gerekiyor. Çünkü o hep peşinde olan eski kocası en sonunda onu öldürdü. Adana Pozantı'da bir program çıkışı sonrası. Ki hani Hürriyet Gazetesi'nin o dönemde attığı manşeti unutmamak mümkün değil. Son taksit 3 kurşun demişlerdi. Çok ağırdı bu benim için. Daha yeni üniversite okumaya başlamış bir insan olarak o dönemde bile çok böyle şiddetle baktığımı hatırlıyorum o manşete. Enteresan hikaye, yani Bergen hikayesi sahiden çok acayip ve asla unutmamamız gereken, mutlaka üzerinde durulması gereken bir hikaye ki Yavuz Hakan Tok Acıların Kadını adıyla bir kitap yazdı. 2014 yılında basılmış olmalı Alfa Yayınları tarafından. Bu kitabın göz ardı edilmemesi gerekiyor. Çünkü doğrudan ailenin de onayı alınarak Bergen'in müzik yaşamından ziyade hayatına odaklanmış bir kitap ve mutlaka insanların okuması gereken bir kitap. Hani kayboldu gibi duruyor fakat hala bulunabiliyor. Bir şekilde ulaşılabilir durumda. Ve Bergen'le ilgili çok çalışmanın yapılması gerekiyor aslında. Yani ben de bir yazı yazmıştım zamanında Bavul Dergisi'nin ilk sayısı için. Sonradan farklı yazılarda Bergen'i andım. Ya yeni çıkan kitabımda bir Bergen şarkısı üzerinden Benim İçin Üzülme, Ali Tekin Türen'in yazdığı Benim İçin Üzülme üzerinden Bergen'in hikayesini anlatmaya çalıştım. Ama burada hikayeyi anlatınca daha tuhaf oluyor. Bir kere hani sen de bahsettin aslında, Mersin Mezarlığı, asri mezarlığı, bunun altını çizmek gerekiyor galiba. Çünkü hani farklı dinlerden insanların yan yana yattığı bir mezarlık. Bu Türkiye'de de tek örnek galiba. Çok asri mezarlık var ama hepsi aslında bir şekilde Dinlere göre ayrılmış durumda. Burada bayağı aynı mezar içerisinde yan yana yatan farklı dinden insanlar da var. Bu anlamda önemli ama onun ötesinde Türkiye'deki 3 kadın cinayeti, bilinen 3 kadın cinayeti değil ama aslında kim bilir kaç kurban daha yatıyor burada, bu mezarlıkta.
Evet.
Bilinen 3 kadın cinayetinin kurbanları da burada. Birisi Bergen, birisi Konca Kuriş ki o da böyle uzun bir hikaye, uzun uzun anlatmaya kalksak. Diğeri de Özgecan zaten hani hepimizin yüreğini yakın dönemde dağlayan isimlerden birisi. Bu anlamda hani bu mezarlık da Türkiye tarihi açısından önemli bir mekan. Bugün şimdi şu anda Bergen'in mezarının önündeyiz. Hem onu ziyaret edelim istedik hem de onun hakkında bir şeyler söyleyelim. Tabii bu mezarın farklı bir tarafı da var. Şimdi önü açılmış durumda ama Bergen o eski kocasının gazabından korunmak için bu mezarda parmaklıkların arkasında yatıyordu. Sonradan hani işte üstüne bir şeyler konuldu, bir şekilde daha korunaklı bir hale geldi. O parmaklıkların ön kısmı en azından kaldırılmış durumda ama bu bile çok acayip bir hikaye hani baktığımızda.
Evet.
Ki Bergen adı bile yakın zamanda galiba konuldu. Başta Bergen tabelası yoktu, yukarıda bir tabela var şimdi. Şu anda göremiyoruz belki ama öyle yani hikaye uzun ve sahiden anlatacak çok şey var.
Bir taraftan şey de var tabii, mesela şiddete uğrayan eşinden, sevgilisinden ya da işte bu şiddete maruz bırakan erkekten kaçmaya çalışan kadınların bir şekilde saklanmaya, işte hayatını başka gizli bir köşede yaşamaya ve yaşamını sürdürmeye ihtiyacı varken Bergen herkesin gözü önünde hayatını ve sanatını icra ederek aslında bir gün gelip o kurşunun kendisini bulacağını bilerek yani hem bir cesaret içinde yaşıyor.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani bu çok büyük bir cesaret aynı zamanda istediğin hayatı yaşayabilmek için bunun farkında olarak yaşam mücadelesi vermek.
Evet.
Ve dolayısıyla o kısmı beni çok mesela
Ki bile bile sahiden hani kurşunun üzerine gidiyor neredeyse.
sıkıştırıyor yüreğimi. Evet. Hı hı.
Hiçbir zaman kaçmıyor, hiçbir zaman saklanmıyor, adını değiştirmiyor. Her zaman adı neonlarda en üst köşede yer alıyor ve korumayla falan da gezmiyor ayrıca, her şey bir yana.
Hı hı. Evet.
Benim o Bergen yazısını yazdığım Bavul dergisinde Uğur Yücel'in bir yazısı vardır.
Hı hı.
Uğur abi ben öleceğim başlıklı.
Hı hı.
Orada çok net ve çıplaklığıyla, bütün çıplaklığıyla hikayeyi anlatır Uğur Yücel. Çünkü Bergen sürekli 2 yıl sonra öleceğim, 2 yıl sonra öleceğim dermiş Uğur Yücel'le çalıştığı dönemde bizimki çıkınca beni vuracak.
Çıkınca vuracak. Evet.
Nitekim tam olarak öyle oldu.
Evet.
Hani bunu bile bile yaşadı ve sahiden hiçbir zaman kaçmadı, saklanmadı. Üstüne üstüne gitti. Belki bir umut vardı ama neticede Bergen kocası tarafından öldürülen, katledilen bir kadın olarak tarihe geçti. Türkiye'nin hani büyük acılarından biri sahiden ve çok var, tek değil.
Evet.
Ya bir de tabii bütün böyle bir hikayeyi aslında yani Kezzap'tan sonra kocasını terk etmiyor. Yani ben mesela
Evet, bir taraftan öyle bir hal de var.
Bergen'i düşündüğümde bütün sanatı, mağduriyeti şu bu tutkunun bir sembolü gibi geliyor bana. Çünkü iki tane tutkusu var saplantı düzeyinde.
Evet, evet.
Bütün bu zulmü yapan erkeği yine de terk edemiyor. Yani o çok enteresandır bahsettiğin kitapta. Annesinden ve bütün ailesinden gizli gizli hapishaneye gidiyor, mektuplaşıyor.
Buluşuyor onunla. Evet. Ona bakıyor.
Dolayısıyla hiç terk etmiyor. Ona, evet, ona yardım ediyor ve çıktıktan sonra da birlikte yaşamaya ve ona sahneleri, adamın derdi sahneye çıkma.
Evet.
Çünkü gerçekten namus şeyine giriyor ve sahneye çıkmasını istemiyor. Ve Bergen bunu kabul ediyor bir süre. Yani çıkmıyor fakat sonra bunun sahneye çıkmadan, sanatını icra edemeden yaşayamayacağını fark ettiğinde dönüyor ve yani aslında iki tutkusunun arasında sıkışıp kalıyor.
Onu kurban.
Bir yandan hani bir adamı seviyor, her şeye rağmen seviyor.
Evet.
Bir yandan da sanatını seviyor ve o tutkuları dan ödün vermeden aslında bir yandan da çünkü oradaki şeyde hikaye cinayette bir Pozantı'da bir şeyde bir dinlenme tesisinde gel biraz konuşalım diye alıp onu sonradan hani onu bile kabul ediyor.
Evet. Evet.
Bir şey olmaz diyor yanındaki bir kuzeni mi yeğeni mi yanındaki birine konuşacağız diyor ve ondan sonra gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten de ve çok genç. Hani şimdi biz böyle bir şeyden bahsediyoruz. Hani anlattığın hikayeyi
30 yaş.
Sanki çok yaşlı ve çok şeymiş gibi
düşünecek olursan yani böyle işte
Olgun bir insandan
değil ama işte.
Mersin'de annesi babası ayrılınca Adana'ya, Ankara'ya gidiyor.
bahsediyorsun.
Ankara'da konservatuvar okuyor.
Evet.
Sahneye çıkmaya başlıyor. Albüm kapakları, albümler, şunlar, gidiş, Kezzap, işte sonra çıkış, bütün bu İzmir, İstanbul, Ankara, şu bu falan. Hatta yurt dışında da bir sanki bir turnesi de neyse bir öyle bir şeyler var ve ama bunlar işte kaç 30 31 yaş, ha, 31 yaş düşünsene yani 31 yaşında.
Galiba var, evet, öyle bir Almanya turnesi olmalı. 31. Şimdi ona baktım ben de, 58'de doğdu, 89'da öldü ve 31 yaşında sahiden hani hayatına bir sürü başarıyı da sığdırmış bir insan bir taraftan.
Hmm.
Bir sürü başarıyı, kavgayı, hayatın karşısında tutunmayı, yani çok acayip bir hikaye Bergen'in hikayesi ve Türkiye'nin yakın tarihini, hala içinde yaşadığımız ülkenin belki giderek daha da bozulan ve daha da fenalaşan tarihini üzerinden okumamızı sağlayabilecek bir hayat hikayesi Bergen'inki.
Evet. Evet.
Ve inanılmaz bir hikaye. Bu yüzden asla unutulmaması gerekiyor Bergen isminin.
Hani sanatı tartışılır, söylediği şarkılar tartışılır, döneminin içinde döneminin dışında değerlendirildiğinde elbette tartışılır, müzikalitesi de tartışılır ama her şey bir yana ki ben çok severim bu arada Bergen'i, hani yanlış anlaşılmasın tartışılır derken tartışılan insan çok bunu.
Arabesk belki de.
Evet yani hani tartışılan insan çok derken bir taraftan hani tartışıldığı için de biraz görmezden gelindi Bergen çok uzun süre. Yani yakın zamanda kadına şiddete karşı duyarlılık artınca biraz daha göz önüne çıktı hikayesi belki ama neticede o dönemde bile hani Hürriyet Gazetesi'nin attığı manşet ve arkasından yazılmış birkaç yazı dışında Bergen hakkında bir şey rastlamak çok mümkün değil. Bu anlamda biraz da gözden kaçırılmış göz hikaye Bergen'inki. Çünkü bir TRT programı hatırlıyorum. Sunucu Bergen'in yanına gidiyor, Bergen'le söyleşi yapıyor. Ama onu bile içeri girerken müzikolün kapısının önünde şu arabesk müzik dedikleri neymiş bakalım hadi kimmiş bunun starı gidelim bir izleyelim şeklinde yapıyor ve dahası Bergen'i böyle sorularıyla köşeye sıkıştırmak için orada. Hani televizyona çıkışı bile böyle Bergen'in. Tamamen göz ardı edilmiş bir türün göz ardı edilmiş temsilcisi. Ve eğer öldürülmeseydi o göz ardı edilme sürecekti ki öldürüldükten sonra da aslında sürdü bu. Yani yakın dönemde Bergen'e yeniden sahip çıktık, yeniden ortalığa çıktık. O dönem Canan Gere de galiba bir film yapmıştı Bergen hakkında, Aşk Ölümden Soğuktur'du yanlış hatırlamıyorsam adı. Sonrasında yakın dönemde Ceylan Ertem onu sahneye taşıdı. Bergen'in şarkılarını ve hikayesini. Funda Arar yorumladı Benim için Üzülmeyi. Ama buna rağmen Bergen çok daha yeni şekilde hayatımıza yeniden giren isimlerden. O da tartışmasıyla yani aslında hiç çıkmaması gereken, en başından beri hiç çıkmaması gereken bir isim.
Son bir belki de bitirmeden kocasının akıbetini konuşalım. Bu arada ilk kez attıktan sonra Almanya'ya kaçıyor.
Evet.
Ve çok kısa bir süre hapiste yatıyor.
Evet.
Ona rağmen yani bu tamamen cinayete teşebbüsten evet.
Ama işte bu da memleket gerçeklerinden birisi maalesef.
Ondan sonra ve ondan sonra da hapiste yatıyor ve geçen seneydi sanırım yeniden tutuklanıyor.
Hı hı.
Adana'nın bir ilçesinde yaşıyor çünkü hala ve çocuklara 3-4 çocuğa taciz ettiği suçlamasıyla tekrar tutuklanıyor.
Ki onda da muhtemelen çok az kalacak. Her zaman olduğu gibi işte.
Evet işte.
Yani bir sürü tartışmayı da beraberinde getiren bir hayat Bergen'inki tabii. Onun üzerinden baktığımızda aslında memleket üzerine çok şey konuşmamız ve tartışmamız gerekiyor galiba.
Ve bunları konuşup tartışırken de alışmadan aslında, yani bunu, işte, evet, yüzünde bir mesela, evet, evet, bir kezzap yarası var, bir kötü hikaye var ve bir büyük bir olay, yani ölüm var, bir insan hayatının sona ermesi var.
Evet evet, kesinlikle karşı durarak, tamamen karşı çıkarak, farkındalığı sağlayarak mutlaka.
Biz bunları hep düşüneceğiz, konuşacağız, anacağız ama alışmayacağız ve bunlar üzerinden biraz her zaman konuşmaya çalışacağız. Çünkü hani yakın zamanda kameraların karşısında ben ölmek istemiyorum diye bağıran Emine Bulut'u gördük hepimiz.
Tabii.
Ardından gitti ve aslında bunların hiçbirine alışmayacağımızı her zaman da dile getirmeye çalıştık.
Hı hı.
Çünkü kadınların biraz hayatta kalma çabası bu anlamda hani şiddete maruz kalan ve bu şiddetle yaşamını yürütmeye çalışan ve belki de sonunda ölen kadınların bütün bu hikayesi içinde sevgileri ve yürütmek istedikleri her şeyle yaşamaya çalıştıkları bir hayattan bahsediyoruz. Dolayısıyla onların sevgileri hep çoğaltan ve daha devam ettiren bir sevgi oluyor.
Hı hı.
Ama erkeğin sevgisinin onları öldürme noktasına geldiği bir kötü durumdan bahsediyoruz. Bunlara alışmadan da konuşmaya ve belki zaman zaman da böyle anmaya devam edeceğiz.
Işıklar içinde yatsın diyelim.
Hı.
Evet.